Hoş geldiniz. Yeni bir film incelemesi videosuyla karşınızdayım. Evet. Hugh Jackman'ın geri dönüşünü görüyoruz bu filmde. X-Men, birçok X-Men karakterini görüyoruz. Aksiyon, komedi, müzikal tarzında bir film olmuş. Deadpool'un son filmi diyebiliriz. Evet, bu arada bu film komedi, en iyi yardımcı oyuncu aday gösterilmiştir. Birçok yerde yer almayı düşünüyordu ödüllerde. Adaylığa. Ödül hak ediyor mu sizce? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Evet. Film biliyorsun. Bu filmde paralel evrenlerin konusu işleniyor. Hiçlik, savaş sahneleri, birçok X-Men'i Deadpool ve Wolverine ile birlikte görüyoruz savaştıklarını, komediyi, Deadpool ile Wolverine'in anlaşmazlıklarını ve sorunların çözümünü, duygusallığı görüyoruz. Evet. Bu arada anket düzenledim. Ve daha fazla anket düzenleyeceğim bu aralar. Katılmayı unutmayın. Ona göre içerikler üreteceğim. Bu arada desteklerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Abone olup bildirimleri açınız lütfen. Kimler bu filmi izledi ve bu filmi nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtiniz. Kapanış sahnesi bayağı etkileyiciydi filmin. Duygusaldı. Ne kadar anlaşmazlıklar olsa da birlik olup savaşmayı bildiler. Ve en sonunda galip oldular. Görüşmek üzere bir sonraki film incelemesinde.